Melahat Hanımcığım, Mazhar Bey durağımıza zam yapmaya gelmiş efendim.
Zam mı? Aa, hah, bu krizde yani.
Biz de tam Mazhar Bey'e bundan bahsediyorduk Melahat Hanım.
E, e, zaten işler poli poli kötü. E, bir de zam olursa durak kapanır kale. E, e, siz de Ankara'ya gidersiniz değil mi Melahat Hanımcığım?
Ah, Ankara mı? O da nereden çıktı şimdi?
Ben Ankara'ya mı gidiyorum?
E, ve ve Ankara'ya.
Ha, evet evet Ankara'ya gidiyorum.
E, Peki e, Melahat Hanımcığım, e, niçin gidiyorsunuz Ankara'ya?
Hakikaten ben niçin Ankara'ya gidiyordum?
E, e, çünkü ah çünkü Ankara'da e, ah evlenmek isteyen bir beyefendi var. Onun için gidiyor Melahat Hanım.
Ay inanamıyorum. Ay, şoke oldum. Şoke oldum. Çok şaşırdım vallahi.
Hakikaten şimdi ben de şoke oldum. Ee, Evleniyorum. Evleniyor muyum ben?
Vallahi biz de şoke olduk Mazhar Bey.